Herkese tekrar merhaba. Ee, küçük bir teknik problem yaşadık. Küçük bir teknik problem, sesten dolayı bir problem olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Onun için yayınımıza tekrar yeniden başladık. Ee, bir kere daha bütün basın mensubu arkadaşlarımızın ve tüm kent halkının geçmiş bayramını kutlayarak başlayalım programımıza, basın toplantımıza. Bugünkü basın toplantımızın konusu bildiğiniz gibi sevgili AK Parti Meclis Üyesi Fatih Özcan'ın milyonluk vurguna verilecek bir baba, cevap verebilecek bir baba yiğit yok mu? Basın açıklamasının üzerine biz de bir açıklama yapma gereği doğdu bize de. Biz de bunu açın bir açıklama yapıyoruz. Bunu bir açıklayalım. Şimdi gelelim bu arkadaşımızın temcit pilavı gibi önümüze koyduğu iddialara dedik. Bayramın son günü bildiğiniz gibi ceviz kabuğunu doldurmayacak muhabbete kırk kişi açıklama yapıyorsunuz ya. Milyonluk vurguna cevap verebilecek bir baba yiğit yok mu diye sordu Fatih Özcan hepimize. Ee, Biz de dedik ki bir bakalım bakalım cevap verebilir miyiz, veremez miyiz diye e, bir basın toplantısı düzenledik. Elimizdeki bilgilerimizi de sizlerle paylaşmak istedik. Bu milyonluk vurgun dedikleri iş hepinizin bildiği gibi bir fotokopi kağıdı alım ihalesi. Bu fotokopi kağıdı alım ihalesinin tarihine bakalım. Bu arkadaşlarımızın sanki her şeyi yeni olmuş gibi temcit pilavı gibi önümüze koymalarında e, alımına bakalım. Ne zaman alınmış bu, bu ihale ne zaman yapılmış? on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi, iki bin yirmi iki, bin dokuz yüz yirmi iki bayağı Cumhuriyet öncesine girecektik. iki bin yirmi iki yılında yapılmış, tarihinde yapılmış bu ihale. Yani bundan tam bir yıl önce eğer ki bu yeni bir ihale olmuş olsaydı, ki bunu daha evvelden de dile getirdiler. Sanıyorum ki seçim yaklaştığı için birazcık da Fatma Başkan'ın, ki bildiğiniz gibi az evvel söyledim bir kere daha tekrar edeyim. Kendi içlerinden insanlar bizlere dediler ki seçim yaklaştıkça e, AK Parti e, Fatma Kaplan Hürriyet'e e, basın üzerinden kavganın içerisine çekecek, tahrik edici şeyler söyleyecekler ve kavganın içerisine gelirse kavgacı yönünü ön plana çıkaracaklar diye. Bu zaten bu yer bize gelmişti. Biz bunların tamamını bekliyorduk. Fakat bu kadarını bu şekilde yapacaklarını, bir sene önceki her seferinde sürekli lanse ettikleri şeylerle bir kere daha bize geleceklerini çok açık konuşmak lazımsa bu kadarını da beklemiyorduk. Bakalım neler yapmışız. Bir yıl önce bu ihale yapılmış, milyonluk vurgun başlığı atıldığı ihalenin bedeli sekiz yüz bin lira arkadaşlar. sekiz yüz bin lirayı da biz yuvarladığımız için sekiz yüz bin lira. Şimdi bu sekiz yüz bin lirayı milyonluk vurgun diye söyledikleri sekiz yüz bin liranın tamamı kar olmuş olsa bir ihalede milyon yapmıyor. Milyon yapmadığı gibi sekiz yüz bin liralık bir ihalede milyonluk vurgun dediklerinde tamamının kar olması lazım. Ki öyle bir şeyde olabilmek gibi bir lüksü yok. Bunu satan adamın bir ticareti var, öyle veya böyle. Deyin ki elli bin lira, yüz bin lira bilmem ne, o milyonluk vurgun kapsamına girmeyeceği gibi o yüz bin liralık farkların da neler olduğunu biz size burada açıklamaya çalışacağız. Hani baba yiğit arılıyor, aranıyor ya, biz birazcık dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız.
İzmit Belediyesi on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan fotokopi ihalesi de, ki bir kez daha belirtelim, bu bir açık ihale. Bunu şunun için söylüyorum ki bu ihaleye herkes girebilir. Yani bu seçilmiş, aman şu girsin bu girsin diye yapılan bir ihale değil. Bu ihaleye herkes girebilir. Açık bir ihale. Ee, ne almışız? A dört ve A üç fotokopi kağıtları almışız. Hemen söyleyelim. Ee, bir sonrakine gelelim. Neler almışız? A dört kağıdından bin yüz koli almışız. beş top beş yüz adet, yani iki bin yedi yüz elli adet A dört kağıdı almışız. A üç kağıdından da yüz koli beş top beş yüz adet, yani iki yüz elli bin adet almışız. İzmit Belediyesi toplamda üç milyon adet fotokopi kağıdına sekiz yüz altmış dört bin lira vermiş arkadaşlar. sekiz yüz altmış dört bin lira. Bakın bunların en ince ayrıntısına kadar hiç bilmeyen, hiç anlamayan birine anlatır gibi anlatmak için bunları yazdık. Lütfen sözümüz size değil, bunu anlayacak olan arkadaşlarımız da tahmin ediyorum ki anlayacaklardır. Niye anlatıyoruz biz bunu? Yoktan vurgunlar yaratmaya çalışan baba yiğitler buraya bakarak bunları iyice anlasınlar diye. Yani İzmit Belediyesi toplam üç milyon adet fotokopi kağıdı almış. Peki bu ihale karşılığında firmaya ne kadar ödemişiz üç milyon adet fotokopi kağıdı karşılığında? Dediğimiz gibi sekiz yüz altmış dört bin lira. Yani milyonluk vurgun rakamı bu. Artık hepinizin bildiği gibi gazetelerin köşe yazarları bu ihale sonrasında, ki tabii sizleri tenzih ediyorum bazı köşe yazarları, bu ihale sonrasında şöyle bir başlık attılar. Dediler ki bunun adı fotokopi vurgun. Tarihini görüyorsunuz herhalde, tahmin ediyorum arkadaşlar. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde atılmış bu başlık. Şimdi gelelim bu başlığı atan aynı gazetenin otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin sayfa başı ödeme yöntemiyle bir yıllık fotokopi hizmeti için alıma çıktığı ihalenin başlığına ne demiş? üç buçuk milyon fotokopi ihalesi aynı firmada kaldı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bütün birimlerinde sayfa başı ödeme yöntemiyle bir yıllık fotokopi ve çıktı hizmet alımı için ihaleye çıktı ve sözleşme imzaladı. Bunun için de hani bizde vurgun olarak geçen şey burada aynı firma aldığını son derece keyifli ve rahat bir şekilde başlık atmış arkadaşlarımız. Aynı iş firma işine biraz sonra geleceğim. Burada çok önemli bir nokta var ki herhalde sanıyorum ki e, baba yiğiti o zaman arayacağız gibi geliyor. Ama önce biraz matematik yapalım isterseniz. Tarih otuz bir Ocak iki bin yirmi iki, yani İzmit Belediyesi'nin fotokopi ihalesini yaptığı on dokuz Temmuz tarihinden yaklaşık altı ay kadar önce. Bunu şunun için söylüyorum. Türkiye'de biliyorsunuz ekonomi hani günlük olarak fiyatlar inanılmaz şekilde değişiyor. Bunu özellikle basarak söylemeye çalışıyorum. Yaklaşık maliyeti iki milyon sekiz yüz altmış beş bin lira olan ihalede, yani bu Büyükşehir'in ihalesinde C B M Büro firmasına, C C B M Büro Malzemeleri firmasına iki milyon yüz elli beş bin lira artı K D V, yani iki milyon beş yüz kırk üç bin lira veriliyor. Ne var bunun içerisinde? Bir yıllık fotokopi çıktı alım hizmeti, ihalenin içeriğinde fotokopi makinelerinin bakımı, onarımı ve toner giderleri de var. Biz de bunları da özellikle belirtiyoruz tabii ki. Fotokopi makinelerini alan firma, ihaleyi alan firma makinaları getiriyor. Çünkü iş bildiğiniz gibi fotokopi makinesi kiralama işi. Burada şuraya bir nokta koyayım, kendimce bir şey getirmek istiyorum. Arkadaşlar, yaklaşık yirmi sekiz milyon bütçesi olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yirmi sekiz milyonluk Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yirmi dokuz mu? yirmi üç. yirmi üç iştiraklerle beraber diye özellikle söyledim. yirmi sekiz milyara geliyor. Özür dilerim. Milyarlık bütçesi olan, milyon dediğim zaman evet bana çakıyorlar öbür taraftan bir de. Doğru. Milyar. Biz artık o paraları eski sıf paralarla yeni paralar karıştığı için kusura bakmasın kimse. yirmi sekiz milyar iştiraklerle beraber bütçesi olan bir Kocaeli Büyükşehir Belediyesi fotokopi makinalarını kiralıyor arkadaşlar. Bir büyükşehir belediyesine fotokopi makinesi kiralamak, araç kiralamak, Allah'ınızı seviyorsanız içtenlikle soruyorum ki yakışır mı? Biz Fatma Kaplan Hürriyet göreve geldiği an itibariyle İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet araç ihalesinde kiralık olan araçlarımızı değiştirmek için hepinizin bildiği gibi büyük bir çaba harcadı, sarf etti. Bunun için de önümüze bir sürü engeller çıktı. Arkasından fotokopi makinalarının tamamen bize geldiğimizde İzmit Belediyesi'ndeki bütün makinalarda fotokopi makinaları da kiralık. Bunları da satın alma yoluyla şu anda İzmit Belediyesi'ndeki fotokopi makinalarının tamamı kendi makinalarımız. Bizim bütçemiz, bütçemiz bir milyar lira arkadaşlar. bir milyarlık bütçeli İzmit Belediyesi fotokopi makinesini satın alıyorsa bunda ya bizim bilmediğimiz bir şey var, İzmit Büyükşehir Belediyesi'nde de çok farklı bir karlılık var. Ya da birilerine karlılık var. Orasını bilemiyorum. Makineleri getiriyor ama bu firma, ihaleyi alan firma makineyi getiriyor ama fotokopi kağıtlarını yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi veriyor. Bakın burada önemli bir nokta var. Fotokopi kağıtlarını yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi veriyor. Şimdi o İzmit Belediyesi'nin meşhur milyonluk vurgun işinin hesaplanmasına gelelim yavaş yavaş. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bu ihale karşılığında C B M Büro Makinaları firmasına iki milyon yedi yüz elli bin adet siyah beyaz çıktı. Bakın hepsi burada rakamlarım var. Ee, yedi yüz on bin adet renkli A dört çıktı. on beş bin adet siyah beyaz A üç çıktı. kırk bin adet A üç renkli çıktı. Toplamda üç milyon beş yüz on beş bin adet fotokopi için bunların tamamına iki milyon beş yüz kırk üç bin lira ödüyor.
Arkadaşlar lütfen, rakamlar burada önemli, gerçekten çok önemli. İzmit Belediyesi de fotokopi kağıdı ihalesi için üç milyon adet fotokopi kağıdı için sekiz yüz altmış dört bin lira ödüyor. Şimdi asıl baba yiğit sorusu geliyor. Ve ben de buradan Fatih Özcan kardeşime soruyorum. İzmit Belediyesi sizin milyonluk vurgun diye insanlara kandırmaya çalıştığınız ihalede hem de satın alarak, bir kere daha söylüyorum, fotokopi makinalarını hem de satın alarak İzmit Belediyesi demirbaşına katır, kazandırdığı fotokopi makineleri ile üç milyon adet fotokopi kağıdını sekiz yüz altmış dört bin liraya, yani üç milyon bölü sekiz yüz altmış dört bin, o bir sonrakine geldik mi? üç milyon bölü sekiz yüz altmış dört bin yaptığımızda sıfır, buraya yirmi iki yazmışım ama sıfır yirmi sekiz seksen kuruşa geliyor. Bunu yirmi iki seksen yapmışım. yirmi sekiz seksen kuruş. Bunu lütfen eğer şeyse düzeltin. Buraya yanlış yazmışım. yirmi sekiz seksen kuruşa geliyor. Bizim bir adet fotokopi kağıdımız. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi üç milyon beş yüz on beş bin fotokopi çekimi için iki yüz kırk iki milyon beş yüz kırk üç bin lira öderse bölü sıfır yetmiş iki otuz beş kuruşa geliyor bir fotokopi çıktısı arkadaşlar. Şimdi buradan Fatih Özcan'a baba yiğitçe ve mertçe soruyorum. Sevgili kardeşim, bu rakamları gördükten sonra gerçekten baba yiğitçe çıkıp da meğer vurgunun büyüğünü Büyükşehir Belediyesi yapmış diyebilecek misin? Biz bunu çok merak ediyoruz. Vurgunun büyüğünü Büyükşehir Belediyesi mi yapmış yoksa sizin dediğiniz gibi büyük vurgunu İzmit Belediyesi mi yapmış? Sanıyorum ki rakamlarla çok net bir şekilde ortada. Sayın Fatih Özcan kardeşim kusura bakmasın ama o baba yiğitliği göstermesi için başka bir sorum daha olacak kendisine ya da arkadaşlarına da elbette ki. Biraz önce K B B fotokopi makinesi kiralama işini C B M Büro Makineleri firmasının aldığını söylemiştik değil mi? Hani Sayın Özcan İzmit Belediye Başkanımızı kastederek yazısında şöyle demişti. İhaleyi gelinin memleketinden birisi almış. Hatırlarsınız o yazıyı. Gelinin memleketinden birisi almış diye söylemişti Sayın Fatih Özcan. Hatta hani garibim diyeceğim ama başkanım da dinliyorsa kusuruma bakmasın. Garibim kadıncağız hani soy ağacını çıkarttı. Yedi ceddinin bütün soy ağacını tıkır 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 çıkarttı. Dedi ki benim böyle akrabalarım yok. Sizin iddia, iddia ettiğiniz gibi bir iddia, akrabalarım yok diye. Hepinize de bu kağıtlar dağıtıldı. Hepiniz de bunları gazetenizde yazdınız. Ama arkadaşlarımız sanıyorum ki bunu tam olarak algılayamadıkları için hala aynı yerden yürüyorlar. Sayın Fatih Özcan'a buradan soruyorum. Hani o demişlerdi ya gelinin memleketinden diye. İçtenlikle bir soru.
K B B'nin fotokopi makineleri kiralama işini iki bin on iki yılından bu yana alan C B M Büro Makineleri firması acaba kime ait? Arkadaşlar, sevgili Fatih, gerçekten bu sorunun cevabını biliyor musun, bilmiyor musun merak ediyorum ama bildiğinizi de adımı bildiğim gibi biliyorum. Biz de çok merak ettik. Burada yazıyor zaten. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşık on yıl ve neredeyse aralıksız olarak fotokopi ihalesi alan C B M Büro Makineleri Sanayi Limited Şirketi firması acaba kime ait diye şöyle bir baktığımızda karşımıza tesadüfen bakın ki kim çıktı? AK Parti Kadın Kolları Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Gülnur Bozkurt'un ortak olduğu bir şirket. Peki biz buna şaşırdık mı arkadaşlar? Evet, gerçekten şaşırdık. <laughs> Hakikaten şaşırdık. Hani şaşırmadık derler ya, biz şaşırdık. Şaşkınlığımız bütün bunları insanların gözünün içine baka baka yapabilenlerin yapmadığımız bir şey için halkın gözünde vurguncu gösterme çabaları oldu. Hatta dahasını söylüyorum, insanları bu denli saf görmelerine şaşırdık açık konuşmak lazımsa. Şimdi sevgili Fatih Özcan kardeşim bak, biz sen söyledin diye değil ama gerçekleri kent insanları görebilsin diye çıktık. Mertçe açıklamalarımızı yaptık. Senin çağrınla baba yiğitçe açıklamalar yapmaya çalıştık. Şimdi sıra sizde. Sorma sırası bize geçince biz de gerçekten merak ettiğimiz soruları aynı iştah ve yüreklilikle basın karşısına çıkıp baba yiğitçe sana soruyorum sevgili Fatih. Baba yiğitçe bir ihaleyi on sene aynı firmanın hem de kendi kadın kolları içerisinde görev yapan bir insanın nasıl aldığını basının karşısına çıkıp baba yiğitçe açıklayabilecek misin sevgili Fatih kardeşim? Biz de senden çok baba yiğitçe bunu bekliyoruz sevgili Fatih Özcan'dan. Bir kere daha söylüyorum. Kendi kadın kollarınızda görev yapan, sivil toplum ve halkla ilişkilerden sorumlu, bugün istifa etmiş, bir süre önce istifa etmiş arkadaşın bu işi nasıl yaptığını gerçekten mertçe ve baba yiğitçe çıkıp da açıklayabilecek misiniz? Milyonluk vurgun dediğin ama ihale fiyatının Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin altında kaldığı İzmit Belediyesi'nden kent halkını yanlış yönlendirdiğiniz için gerçekten baba yiğitçe çıkıp özür dileyebilecek misin acaba sevgili Fatih? İzmit Belediyesi'nin fotokopi ihalesinde sizin ve menfaatleri doğrultusunda etrafınızda toplananların hesapları ile yüz bin liralık farkı, hani o ihalede sizin milyarlık dediğiniz yüz bin liralık farkı milyon diye E, vurgun diye sormuşsunuz ya, milyonluk vurgun diye. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bir yılda yaklaşık altmış iki milyon liraya varan ihale farkının, altmış iki milyon liraya varan ihale farkının nereden geldiğini ve nasıl oluştuğunu açıklayabilecek misiniz? Burada özellikle yazdık. altmış iki milyarlık vurgun diye sorabilecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Yine aynı şekilde Gebze Belediyesi'nin, bakın yalnızca Gebze Belediyesi'nin ihale farkı, ihale farkını şunun için söylüyorum arkadaşlar. Burada size bunların hepsinden kağıtlar halinde çıkarttık. Burada der ki, gerçi Seyhan abla bunu da çok daha iyi bilir. Ee, yaklaşık maliyet vardır arkadaşlar. Bir de sözleşme bedeli vardır. Bir de bundan sonrası fark vardır. Doğru mu Seyhan abla? Sözleşme farkı vardır. Sözleşme farkıyla yaklaşık ma- şey, e, sözleşme bedeliyle yaklaşık maliyet arasındaki fark. Gebze Belediyesi'nde, şimdi biraz sonra onu da söyleyeceğim. Bunu özellikle şimdi konudan konuya atlamayayım. Gebze Belediyesi'nde bu fark yirmi sekiz milyar lira arkadaşlar. yirmi sekiz milyar lira. Ee, buradan geliyorum. Bir soru daha, bir soru daha sevgili Fatih'e ve arkadaşlarına. Aynı A K P belediyelerinin araç kiralama ihalelerini hep aynı kişilerin nasıl aldığını, hepinizin gazetelerinde yayınlandığı için söylüyorum. Basına yansıyınca da isim değiştirerek çocuklarının üzerine kurulan şirketlerle bu işi nasıl aldıklarını sevgili Fatih baba yiğitçe çıkıp basın karşısında ya da meclis toplantısında açıklayabilecek misiniz? Bu da bir soru. Biz de sormuştuk. Siz de dinlemiştiniz. Hem de bunu mecliste sormuştuk sizlere. Bir kere daha burada konuyu açacağım. Çünkü biz mecliste bunu dile getirdiğimizde son derece sessiz kalmıştınız ve neredeyse hiçbir basın organında haber hani şöyle bir üstünkörü geçmişti, sonra da kaybolmuştu. İzmit Belediyesi'nde hala mevcut, hala mevcut. Meclis üyenizin eşinin üzerine kurduğu şirketin Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne yıllarca kestiği milyonluk faturalar için bir açıklamanız olacak mı? Gerçekten mertçe soruyoruz. Böyle bir açıklamayı yapabilecek bir baba yiğit içinizde varsa lütfen baba yiğitçe çıksın, bunun açıklamasını bize yapsın. Mecliste bir türlü yapmadığınız baba yiğit açıklamayı lütfen çıkıp mertçe ve baba yiğitçe yapmanızı bekliyoruz. Çıkıp yok öyle bir şey kardeşim, yalan söylüyorsunuz deme cesaretiniz varsa biz hazırız. Sizi alkışlamaya da hazırız. Biz de bunun cevabını bir seneden fazla süredir bekliyoruz sizden. Siz de bunu biliyorsunuz. Siz sordunuz ya, siz sorunca bizim de aklımıza geldi bu sorular.
Sayın Özcan, acaba Gebze Belediyesi'nin pazarlık usulü sekiz milyona, bakın buradaki demin belirttiğimin içindeki bir detayı söylüyorum burada size. Gebze Belediye'mizin pazarlık usulü sekiz milyona yaptığı ihaleyi nasıl oldu da beş milyon üstüne koyarak on üç milyona bağladığını kamuoyuna, basına, kent insanımıza mertçe ve baba yiğitçe açıklayabilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Hani hep doğrudan teminlerle İzmit Belediyesi'ne hedef alan açıklamalarınız var ya, buradan açıkça söylüyorum. Acaba Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yılda yaptığı pazarlık usulü, pazarlık usulü özellikle söyleyelim, İşlerine bakış açınız baba yiğitçe nedir? Gerçekten çok merak ediyoruz. Bununla ilgili de daha sonra bir basın açıklamamız da olacak. Sevgili Fatih kardeşim, bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Geçelim o bir sonraki fotoğraf, çok renkli bir fotoğraf. İzmit Belediye Başkanı hepinizin bildiği gibi Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi makama geldiğinden beri, yani İzmit Belediye Başkanı olduğundan beri kendi şahsi aracını kullanıyor arkadaşlar. Hatta kullandığı kendi şahsi aracının yakıtını yine kendi kredi kartıyla kendi cebinden ödüyor arkadaşlar. Şimdi ben sevgili Fatih'e o baba yiğitçe sorulardan bir tanesini soruyorum. Ve gerçekten baba yiğitçe bunu bekliyorum kendisinden. Dönemin en üst segmenti olan B M W yedi kırk, bakın yedi kırk aracı üç yıl için o zamanın parasıyla bir milyara yakın, bir milyona yakın. Yani orada rakam da var, burada gal yazdıydım. yedi yüz seksen dokuz bin liraya, bunda hani K D V'si bilmem nesi bilmem nesi falancası filancası yok. Biz burada hani yuvarlayarak bir milyon yapmadık. yedi yüz seksen dokuz bin liraya kiralayan partinizin eski belediye başkanına bunun hesabını basının karşısında bize yaptığınız gibi hunharca ve baba yiğitçe sorabildiniz mi? İçtenlikle soruyorum size. Siz değil, partinizden herhangi bir kişi basının karşısında bunu kendi partiliniz olan belediye başkanına, İzmit Belediye Başkanı'na sorabildiniz mi? Biz bunu çok merak ediyoruz. Sorduysanız gerçekten alkışlarım sizi ama ben de bir basın mensubu olarak böyle bir şeyi hiç ne duydum, içinizde de duyan olduğunu çok da zannetmiyorum. Bilmiyorum, duyanınız, böyle bir soruyu duyanınız var mı? Gelin görün ki bunun böyle olmadığını sizin bildiğiniz gibi bu kentin insanları da biliyor. on altı yıl üzerine kaybettiğiniz İzmit Belediyesi ve on üç sıfırın büyüsünü bozan İzmit Belediye Başkanı Sayın Avukat Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'yi yıpratmak için uydurduğunuz senaryoların gerçekleri açık seçik kendi belediyenizde yaşanıyor. Yani bize ne sıvıyorsanız, bize ne bulaştırmaya çalışıyorsanız, bize hangi iftirayı atıyorsanız misli ve fazlası sizin belediyelerinizde yaşanıyor.
Biz de bunu siz bize sorularınızı sorduğunuz sürece bugüne kadar hiç konuşmadığımız şeyleri, bugüne kadar hiç söylemediğimiz, dillendirmediğimiz şeyleri bundan sonra dillendireceğiz arkadaşlar. Bundan sonra biz de sizin yaptığınız gibi o kavganın içerisine girmeden ama gerçeklerle, elimizde belgelerle size bunları tek tek anlatacağız arkadaşlar. Bu şehrin insanlarına hizmet etmek, hizmet vermek için meclis kararlarına ihtiyacı olan İzmit Belediyesi'nde Cumhur İttifakı'nın üyeleri, arkadaşlar burası önemli, özellikle basa basa söylüyorum. Cumhur İttifakı'nın üyeleri olarak doğru olduğunu bildiğiniz, hatta adınız gibi bildiğiniz kararlar için bile birbirinizin gözüne bakmadan hiçbiriniz el kaldıramıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da hizmet almasını siyaset adına kısıtlı, kasıtlı olarak kısıtladığınız, kent halkına hizmet vermeye çalışan ekibi mesnetsiz iddialarla baba yiğitliğe davet ediyorsunuz. Biz davete icabet ettik sanıyorum. Ve sorularınıza mertçe cevap verdik. Şimdi sizin sorduğunuz, sizin bizim sorduğumuz sorulara baba yiğitçe cevap vermenizi biz değil İzmit halkı, kent halkı istiyor sizden. Baba yiğit ne demek biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama ben gene de söyleyeyim size. Hiç kimseden korkmayan, özü sözü bir olan mert kişi demek. Baba yiğit. Bakın, özü sözü bir olan mert kişi demek. Biz çağrınıza sanırım mertçe cevap verdik. Şimdi aynısını sizden hem de dem vurduğunuz aynı baba yiğitle, yiğitlik ve mertlikle bekliyoruz. Biz buradayız. Sizden de aynı cevabı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için de bütün izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.